Merhaba arkadaşlar. Ben yine videoya açılış, açılış yapmayı unutmuşum. Ee, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> O zaman iyi seyirler diliyorum. Ne diyeyim yani? İzleyin arkadaşlar. İzleyin. Çok çile çektim. Bu vlogda gerçekten çok çile çektim. Hiç götüm doğrulmadı. Ama neyse sonunda güzel toparladım diyorum. Umarım eğlenirsiniz. Ben çok eğlendim. Tabii birazcık da ağladım. <sighs> Allah ağlatmasın diyorum. Siz ağlamayın diyorum. Ben sizin yerinize bol bol ağladım bu videoda. O zaman iyi seyirler.
Arkadaşlar sesim de gitti. Sesim bayağı gitti lan. <clears throat> Beste. <clears throat> S, S, A, S, A. <laughs> Arkadaşlar durumum çok kötü. Çok kötü nezle oldum. Umarım nezledir. Umarım nezle adı altında korona olmamışımdır diyorum. İçtim soğuk suları. Yedim beş yüz tane dondurmayı peş peşe. Efendime söyleyeyim. Soğuk soğuk duşları aldım. Saçımı kurutmadım. Ben hiç saçımı kurutmadım lan. Yaz geldi tabi. Havalar çok sıcak ki kendiliğinden kuruyor. Havluya sarınca kendiliğinden kuruyor zannediyorsun ama bu saç dipleri bunları alıyor besteciğim. Biliyorsun değil mi? Onun dışında e, tabii kırmızı gibi dışarıda gezdik Buğra'yla beraber. Geldik gece terledik. <laughs> Terimiz soğudu, üstümüz açık yattık. Bir daha terledik. Bir daha soğudu falan derken. Benim durum bu arkadaşlar. Çok hasta oldum. Ee, göz, <laughs> gözyaşlarım, göz akmaları e, son iki üç saattir artmaya başladı. Um, sonumuz hayır olsun diyorum. Yarın doktora gideceğim. <laughs> Bir de yarın ben aşı olacaktım. Yok, yarın biz İstanbul'a gidecektik. Cuma aşı olacaktım. Dedim ben kötüyüm, yarın gidemeyiz. Hafta sonu gideriz. O zaman yarın aşı olayım ama ilk önce yarın bir doktora gideceğim. Bir acile gider görünürüm. Ondan sonra yani aşı olurum. Öyle. Yani şu an pertim. Birazdan bir aferin atacağım. Ee, ve normalde asla tişört giymem. Asla pijama giymem. Yatarken şort. Üstümde de sadece sporcu atleti. Onları giyerim.
Ben bugün böyle giyindim çünkü terlemem lazım. Sanki hiç terlemiyormuşçasına ve üst katta yatacağım. <laughs> Bu da önemli. Üst katta yatacağım. Normalde alt katta yatıyordum. Alt kat daha serin. Üst katta yatacağım. Bakalım. Bakalım sonumuz hayır olsun. O zaman yarın sabah haberleşiriz. Kendinize iyi bakın. Sessiz olun. Çok fazla soğuk su içmeyin arkadaşlar. Ilıştırarak için, tamam mı? Bir de ne olursa olsun tişörtle yatın. Çünkü terinizi çekecek bir şey olsun. Üstünde açık olup o gidiyor öyle. Değişik bir şeyler, saçma sapan bir şeyler oluyor. Her neyse, gözüm yanıyor. Sonra görüşürüz.
The next day.
Günaydın arkadaşlar. İki saniye iki, iki saniye önceki tipimle şu anki tipime bakar mısınız? Çok kötü oldum. Ee, zaten ben böyle hastalığım da aynı zamanda yükseltti. Yani demiştim yani ben de anjiyonötik ödem hastalığı var diye. Gözüm falan akınca böyle gözüm ekstradan şişiyor. Gözlerim şişti gördüğünüz üzere. Sesim zaten gitti. <laughs> Burnum ucu zaten deli gibi yanıyor. Ee, çok gece aferini içince bayağı terlemişim aslında. O birazcık iyi geldi ama gözüm çok akmıyor şu an. Ee, onun dışında hastaneye gideceğim ama öğleden sonraya kaldım. Acile gideceğim çünkü normal poliklinikten bir şey alamam, sıra alamam. Bu saatten sonra sıra vermezler. O yüzden e, acile gideceğim. Ondan sonra da aşı olacağım. Umarım bu tipimle aşı yaparlar. E, aşı randevusunu da yirmi bir kırka aldım ama gittiğimde büyük olasılıkla aşı almama izin verirler diye düşünüyorum. Doktor inşallah şey yapmaz hani hastasına aşı olma demez. <clears throat> Onun dışında böyle. Böyle yani. Buğra Bey bizi hasta etti. <laughs> Yani hasta uzun zamandır da böyle hasta olmuyordum. Gerçekten çok kötü oldum ya. Çok terledim çünkü. O yüzden arkadaşlar siz siz olun, kesinlikle üstünüze açık yatmayın. Ee, üstünüze bir şeyler giyin de yatın. Günde dört beş tane dondurma yemeyin. Soğuk soğuk sular içip kahveler içmeyin. Tamam mı? Beni dinleyin lütfen. Buğra uyanınca da bunun hesabını ona sorarız. <laughs> Bir de güya biz bugün İstanbul'a gidecektik. Boo. Ölmüşüm, bitmişim, bir de İstanbul'a gideceğiz. Neyse onu cumartesi erteledik. Cumartesi gideriz artık. Ses yapmasın diye buraya koyuyorum. Uzay orada ne işin var? Ses tipe bak ya. Arkadaşlar ben biraz acıktım. Acıktığım için yarım bir muz yedim. Aslında hiçbir şey yesim yok. Kahve bile içmedim aslında. Kahve içmek istiyordum. Öğleye kaldığımız için saat şu an on iki bire çeyrek var. Bir buçukta falan açılır büyük olasılıkla hastane. O yüzden biz de bir buçuğa gelmeden evden çıkarız. Umarım aşıyı da olurum ya.
Yani bir tık daha iyiyim. Burun olarak. Gene burnum yanıyor. Şurası bir sızlıyor, burası sızlayınca şuradan bir akma olayları bir gerçekleşiyor ama e, ne onun adı? Kafam kazan gibi bu sefer. Cidden kafam kazan gibi. Çok uyuduğum için de olabilir. Çünkü dün gece bir buçuk, bir, bir buçuk, iki gibi falan uyuyakalmışım. Kaçta uyuyakaldım bilmiyorum. Bir iki arası uyuyakaldım. Sabah da çok uyandım gece ama sürekli zırt pırt kalktım, böyle çok terlemiştim falan. Of, her yerim ağrıyor ya. Nezledir de başka bir şey değildir arkadaşlar. Dua edin. Bu büyüdü ya. Minik kumru. Tipe bak ya, sen ne kadar büyüdün. Hı? Anan nerede anan?
Oğlum niye saldın, gel.
Uzay gel. Uzay. Arkadaşlar biz şimdi otobüsten indik, hastaneye doğru gidiyoruz. Normalde otuz üçe binerim diyordum ama bu sıcakta otuz üçe yürümek yani yukarıdan gözüme kesmedi. O yüzden elli dokuzla gelip şu gene aynı mesafe yürüyeceğiz ama bu sefer gölge olur diye düşünüyorum bu taraf. Aslında biraz iyiyim ama yine de gözüm falan akıyor. O yüzden ben gene her ihtimale karşı şeye gireceğim, acile gideceğim. Arkadaşlar şimdi e, böyle durumlarda eğer gözünüz ya da burnunuz bir yeriniz akıyorsa Covid yerinde <laughs> şey yapıyorlarmış, muayeneye alıyorlarmış. O yüzden diğer poliklinikten acilden geldim. İşte bu Covid yerinde <laughs> sıra aldım. <laughs> Yani düşünüyorum bence Covid değilim ama inşallah değilimdir. Yani Covid'sek büyük sıkıntı gerçekten. Bir de aşı olacaktım bugün ya. Neyse bakalım, hayırlısı. Arkadaşlar doktor büyük olasılıkla soğuk algınlığısın dedi. Ama her halükarda yine testi yaptı. Böyle Trendyol'da olmuştum, bu kadar sokmamışlardı. Boğazıma kadar hissettim, midem bulandı var ya, çok kötü oldum ya. Aklım cidden başımdan gitti. Şimdi eczane kuyruğuna bak. Görüyorsunuz mu? Başka nerede eczane var? dört saat bunu mu bekleyeceğiz ya? Lanet olsun ya. Milletin de şimdi vızır vızır işi bitmez hiç. Sıçtık vallahi sıçtık. Gel Buğra. Arkadaşlar Buğra günlerdir ağda ağda diyor. Ben de ne onun adı? Daha önce önceden ağda yaptı zannediyordum. Daha önceden ağda da yapmamış. Geçmiş olsun aşkım, değil mi aşkım?
Dur dur.
Aşkım aşkım.
Çok mu acıdı lan?
Acıyacak Buğra yani. Acı eşiğine bağlı bu işler.
Ah. Dur. Dur anam dur, kafamı vuracağım acıdan.
Dur daha hiçbir şey bu.
Ah dur. Dur.
Ama kılının yeri şimdi ne tarafta?
Bunu çekeceğiz.
Bekle, kıl aşağı doğru.
Buradan yukarı doğru çekeceğiz.
Bekle.
Derin bir nefes al.
Ah. Ah.
Derin bir nefes aldın mı? Ne kadar beklersen o kadar kötü olur ha.
O kadar acımadı. Acımadı.
Ayağını şöyle koy.
Çek, o kadar acımadı, çek. Ah! Ah! Ah!
Ne oldu? Acıdı mı?
Bu, burası acıdı.
<laughs> Acır. Oğlum niye bu kadar çok kötü olmuş falan ya?
Burası hiç acımadı. Hmm.
Sıkma, oynama.
Oh. Oh. Dur. Dur. Dur, dur.
Buğra. Şu kadarcık yer aldık arkadaşlar.
Dur. Oğlum dur, çok acıdı.
Sadece şu kadarcık yer aldık. Bunun komple bir bacak artı bir bacağı daha var.
Of, oğlum çok acıdı.
Sen, sen bu işe niye bulaştın ki?
Çok acıdı.
He?
Al hadi al, tamam.
Bu bitmeyecek. Oturup kalkıp biz bunu mu çekeceğiz?
Ay.
Sıra buna geldi.
Oo.
<laughs>
Of, bu çok kötü oğlum, bu çok acıtır. Oğlum bu çok acıtır.
Keşke yarım yapsaydık bunu. Yarım yarım.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Neyse.
Bekle dur. Dur bekle dur dur. Oğlum bu çok büyük. Şuraya bak. Oğlum şuraya bak. Elim avucum kadar.
Ne?
Dur. Dur şu an yapma dur. Avucum kadar. Az şuraya bak.
Ha şimdi daha beş dakika sonra.
Bekle şimdi az dinleneyim dur.
Dinlenme dinlenme.
Dur dur.
Dur şunları alacağım.
Bekle alırsın bekle.
Bunlar çıkıyor.
Anında bir de buraya çekecekti.
Hadi bırak. Buraya çekeyim hadi.
Az dur dur.
Yemek yiyeceğim hadi. İnşallah pıt diye bir anda çekebilirim. Aha gitti. Sıçtı.
Çek. <gasps>
<laughs> Bunu iyice ısıtmak lazım. Isıtmadan olmuyor.
Ah! Ah! <laughs> Yeter tamam dur, yemeni öyle. Yemeni öyle. Yemeni öyle. Yemeni öyle. Dur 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 dur.
Tamam şunları. Şuralar boşa gitmesin.
Tamam bekle bekle. Bekle. Yemeni öyle.
Uğraş güleceğim yoktu ya. Hasta hasta beni uğraştırdığın şeylere bak ya.
Oğlum bembeyaz lan bacağım az bak kılda.
<laughs> Şunları alayım.
Şimdi nereye yapacağım? Şurayı mı?
He. Şurayı alayım da halledeyim.
Şuraya en sona bırak. Şuraya, oraya mı?
Bununla çıkar. Şöyle komple şuraya alacağım.
Şöyle mi? Yatay mı, dikey mi?
Dikey. Şuraya alacağım. Üç.
Bekle. Oo.
Üç.
Hı, hı, hı.
İki. Bir.
Ah! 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 Ah!
Bura. Bunu kuaförde nasıl yapıyorlar biliyor musun?
Ha.
Bacağın, bacağına komple ağdayı sürüyorlar. Bezle beraber durmadan şıkır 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 böyle çekiyorlar. Ona nasıl dayanacaktın?
Oğlum hiç mi gelmedi? Şu mu?
Hı? Oo.
Dur, dur, dur. Dur, çek. Çek. Ah! Ah! Oğlum.
Arkadaşlar şimdi test sonucuma baktım. Negatif çıkmış. Size de göstereyim. No problem. Çok mutlu oldum. Gerçekten aşırı sevindim. Ben de e, saatlerdir e, malak gibi yatıyorum ve şey izliyorum. Something in the Rain. Bu şunu kapattım. Ekran karardı. Değil mi arkadaşlar? Şuraya bir Google'a girelim. Beyaz olsun ekran. Ha. Something in the Rain diye bir tane e, Kore dizisi var. Onu izledim. Onu izlemeye başladım. altıncı bölümündeyim. E, Çisem Çakır önermişti. Bayıldım yani. Gerçekten çok güzel bir dizi. Siz de izleyin. Akıyor. Gerçekten akıyor. Ve izledikçe böyle şey oluyorsunuz. <laughs> Direkt mod bu oluyor yani. <laughs> Gülüyorsunuz. Benim de gerçekten gülmeye ihtiyacım var. Çünkü bakın yine yine ağlamaya başlıyorum. <laughs> Çünkü burnum sızlıyor. Burnum sızlayınca gözüm akmaya başlıyor. Her neyse çok terledim. Aşırı aşırı terledim. Her yerimden ter akıyor. Neyse sonucumda negatif çıktığı için çok mutluyum. Öyle. Bunu size haber vereyim dedim. O zaman sonra görüşürüz. Arkadaşlar biz gene ağdadayız.
Yapma.
<laughs> Ya gerizekalı, yemin ederim gerizekalı ya. Hem kendi istiyor ağday olmayı. Ondan sonra da ağlıyor. Buraya gel.
Oğlum yapma.
Gel gel.
Yapma, dur tamam. Nereye oğlum?
Şuraya şuraya bak, burası acımaz.
Orası çok acıyor.
Acımaz acımaz, gel.
La dün denedim, dün denedim.
Gel gel gel. Ben çekince acımaz, gel.
Ha, çok acıyor.
Gel buraya gel.
Dur, sakin ol. Sakin ol. Az ağzımı alayım şunu. Bekle.
Al al.
Bekle. Bekle.
Tamam gel.
Oğlum hiç cesaretim yok. Çok acıyor.
Hadi gel gel gel. Az üç beş tane daha alınca alışırsın, gel.
Al şurada şurama yan, yan, yanıyor. Oğlum yanıyor, buram niye yanıyor?
Bilmiyorum, gel.
Hayır.
Buraya gel, buraya. Kameranın açısına gel. <laughs>
Of.
Tamam hadi gel.
Beste.
Hadi.
Beste.
Bura almam lazım hadi.
Bekle, hangi ülkeymiş bak.
<laughs>
Kore. Kuzey Kore. Hı.
Ya Buğra hadi sene. Ya Buğra bak yanlış bir şey yapacağım, ondan sonra hepten acıyacağım.
Hmm.
Tam altı tane kaldı. Altı tane kaldı, bacağında bir batman kıl var onun.
Hani oğlum?
Buğra iki tanesini aynı anda çekeyim mi?
Oğlum ölürüm lan, manyak mısın?
Hadi hadi öyle bir challenge. Öyle bir challenge. İki tanesini aynı anda çekeceğim.
Nasıl yapacaksın ki?
İki elime şak diye çekeceğim. Nerene koyayım? Koyacağım yerleri söyle.
Bekle artık çekeyim şunları bana. Dur! Dur!
<laughs> Hadi hadi.
Dur. Evet, birini çek, ikisini çekme.
Hadi gel gel. <laughs> Tamam.
İkisini çekme.
Tamam hadi gel.
Ama çekersen bak seninle bir daha konuşmam. Seninle bir daha konuşmam.
<laughs> Bura.
İkisini bir çekme.
İkisini çekeceğim.
Yapma ya oğlum, ölürüm ölürüm.
Hadi gel bak, ikisi ölme olmaz olmaz. İkisi aynı anda olunca hem bir anda atlatmış olursun. Gel hadi.
Bir anda mı?
Hadi gel. Hadi.
Az dur derime nefes.
Derimin nefes alabilmiş.
Az su için bekle.
<laughs>
Su içeceğim bekle.
O kadar acımadı lan.
Ah.
Bura. Bura o kadar acımadı lan. Ben hissetmedim hiç.
Oğlum. O kadar acımadı ama acıdı.
İptal spor. Dirinin diri diriri.
The next day.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bu sefer de gördüğünüz gibi dudağım şişti. Bakın. İşte benim hastalığım böyle bir şey. Şişiyorum. Ee, dün dudağımı ısırdım. Şurayı. Çok küçük bir ısırık ama saliselik. Ondan sonra böyle şişti yani, anlamadım. Normalde bu kadar şişmemesi gerekiyordu ama bu ara hastayım ya. Hasta olduğum için herhalde bu kadar fazla şişti. Yani <laughs> üç dört gündür götüm doğrulmuyor. Gerçekten doğrulmuyor. Hmm, böyle garip oldu. Önceden işte bu hastalık ben on birinci sınıfın böyle ortasına doğru falan çıktı. Ee, önceden dudağım komple şişiyordu. İşte ilaç tedavisinden sonra böyle yarım şişiyor sadece. Ee, İlacımı da içtim. İlacı da kortizon. Maşallah kortizon da dayadılar. <laughs> Yine bir kortizon içtim. Sabah iki tane daha attım ama bilmiyorum yani. Gene böyle inmemiş. Altıda falan atmıştım. Yine inmemiş. Birazdan bir iki tane daha içerim herhalde. Alt dudağım şişiyor, dilim şişiyor, küçük dilim şişiyor, gözlerim şişiyor. Gördünüz zaten onu da. İşte parmaklarım şişiyor, eklem yerlerim falan şişiyor. Öyle. Bunu da bakın denk gelmişken gösterdim. Uzun zamandır da böyle şişmiyordu. Bayağı şişti bakın. Şuralarım falan şişti. Geçen gün yüzüm şişmişti. İlk defa yüzüm şişti. Tam şurası şişmişti. Çok kötüydü. Okula gittiğimde de kendime dolgu yaptırdım ama param olmadığı için yarım yaptırabildim. Çok komik. Arkadaşlar biz burayla <laughs> dışarı çıkacaktık ama olimpiyatları izlemek şu an daha çok <laughs> cazip geldi. O yüzden oturduk. Olimpiyatları izliyoruz. Ya bizim as askerimizi <laughs> bizim sporcularımızı da gösterir misiniz lütfen? Sayın Tokyo e, kameraman ekibi lütfen. Görmek istiyoruz. Ahmet Önder'i göster... Yok. Adem Asil'i gösterecekler az önce, sonra değiştirdiler. Ahmet Önder'e de gösterin bari de Ahmet Önder'i izleyelim bari ya. Hadi. Bütün sporcularımıza başarılar diliyorum. İnşallah hep finale kalırsınız ve bütün madalyaları alırsınız.
Ya alırlar.
İnşallah alırlar. Ahmet Önder arkada hazırlanıyor arkadaşlar. Şurada.
Şey ama o atlama masası yanlış hatırlamıyorsam Ahmet'in sırt numarası yüz seksen altı. Daha üzerinde paralel aletinde alet finallerine kalabilecek diye Evet.
Ahmet'e benzettim, özür
Ahmet değilmiş arkadaşlar, yanlış. <laughs>
Çok başarılıdır. Paralel alette
Abi maşallah şunlar ya. Çok güzel yapıyorlar. Maşallah maşallah maşallah. Hop. Aa güzel indi, aferin.
Seri sundu. Bakalım finale kaçıncı olarak kalacak Dauzer.
Türkiye.
Maşallah maşallah bizimkilere. Ya hemen bunları gösteriyorsunuz, bizimkileri gösterin ya. Dın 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 dın. Ortam nasıl?
Güzel.
<laughs>
Ha?
Abla vloguma merhaba de. <laughs> Tamam yeter bu kadar. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz Buğra'yla beraber sahile geldik. Burada ee, pizza falan yiyeceğiz.
Beni. Anca tatile gel. Anca tatile gel.
Siz, siz bu çocuğu niye böyle sevmiyorsunuz hiç? Sevgiye aç. Ha?
E Burak, keyifler nasıl?
Ya
Memnun musun peki durumdan? Bacağını bir şeyler yedi mi? Hı?
yedi. Yarı bacağını.
Arkadaşlar sonunda üç gün sonunda Burak'ın bacaklarını alabildik. <laughs> üç gün sürdü. Yani ben adaya gittiğimde yirmi dakika <laughs> sürüyordu. Burak'ın bacağı üç gün. Ve bu da bitmiş değil yani, daha var. Neyse. Şimdi burada Seka Park böcekleri burada da var, kocaman kocaman kafam kadar. Geçen gün ekipteki arkadaşlarla konuşuyorduk böyle büyük büyük, hatta bakıyorduk Seka Park <laughs> böceği diye aratıyorduk. Onlar var burada, yarasa mı ne tarz bir şeyler var, böyle havada uçuşuyorlar deli gibi. Yan tarafta da hadi kalk Buğra oyna.
İyi ben oynamaya gideyim ben. Ayakkabım yaşarmış mı bu?
Dön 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 dön. He yaşarmış yaşarmış.
Ben elini rahat tutsun bak.
Ya istediğimi yaparım ya.
O böcekler ne oğlum?
Onlar Seka Park böceği.
Ne bu bir şey yok. Bu yarasa oğlum.
<laughs> Yok kocaman şu, şu kadarlar.
Yarasa ya bu.
Yok Seka Park böceği.
Yarasa bence bu. Az dur sana. Ya
<laughs> Bak kolumu acıttın.
bak sen de koluma vurdun acıdı.
Bak. Bak. Beni yönlendirme çocuk. <laughs>
Elim buz gibi göreyim ya.
Evet niye buz gibi? Elim buz gibi. <laughs> Ne oldu?
Ne ne oldu?
Ne oldu? Neye güldün?
Sağa güldü.
Neye güldün?
Elim buz gibi dedi.
Evet elim buz gibi.
Tamam.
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 Hı?
<laughs> Hadi bana bak bana.
He.
Oh. Ben böyle yatacağım.
Evet. Var mı makas bir şeyim?
İyi.
Bıçak taşıyayım yanımda.
He taşıyayım bıçak. Aha.
Ya böyle böyle keseyim götür götür.
Aha bıçak.
Götür.
<laughs> Salaksın ya.
Bana salak deme bir daha.
Aa, aa.
Bana bir daha salak dersen bana.
Ya istediğimi derim ya. Aman götüm ıslanmış. Sen niye böyle oturuyorsun ha?
Sana ne lan?
Burası senin mi?
Ya benim lan.
Neresi senin mi?
Tapulu malım.
Gel. Nereye gidiyoruz Buğra?
Ne bileyim.
Ay çok güzel lan. Arkadaşlar ay çok güzel ya. Arkadaşlar İzmit'te e, Enstitü'nün oradaki sahile gelirseniz bu tarz manzaralarla karşılaşmanız çok normal. E, bu taraf genellikle böyle hmm, nasıl diyeyim?
Sarhoş.
Ya sarhoş da denmez de içer tayfa bu tarafta. E, şeyde e, ne onun adı? Normal Seka Park'taysa daha çok aileler geliyor. Çekirdek kola var orada. Burada fıstık bira.
Bizde de sadece yürüyüş. Yemin ederim arkadaşlar az önce Buğra'nın ne kadar mal bir insan olduğu tescillendi. Tebrik ediyorum. Yani <laughs> diyorum telefonu veriyorum, diyorum ki videoyu çek diyorum. Salak başlatma tuşuna basmamış. Bu video sıfır diyor, beni çekmemişsin diyor ya.
Ben açtı da verdi zannediyorum ama.
Ya, ya sen var ya oğlum sağına soluna baksana.
Oğlum al çek dedin.
Ya biz burada ekmeğimizin peşindeyiz, sen taş koyuyorsun ya.
Evet taş koyuyorum lan.
Ayıp ayıp, bu işte ben parayı kırayım o zaman seni göreceğim. Şurada çek bakayım beni gerizekalı.
Havlama.
Döverim ama seni suya gömerim ha.
Havlama.
Suya gömerim. Çektin mi? <laughs> Bakayım.
Dur çekemedim.
<laughs> Ya Buğra seni döveceğim bak.
Ya çekemedim. Allah Allah.
Hadi çek. Ay düşeceğim. <laughs> Çekeceğim ben şunu.
Oğlum yarım saattir çekiyorum.
Şuradaki bariyerlere şeylere dikkat edeyim. Duba mı denir artık ne bok denir. Şu kenardan gidelim. Geçen gün az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Hatta iki kere.
Havladığın için olabilir mi?
Buğra.
Hı.
Ölüm uyku zannediyorsun.
Abi
Ama ee, sen derin bu uykuya dalmak istiyorsun büyük olasılıkla. Hani bu şey değil hani.
evet.
Bir uyuyayım da sabah uyanayım değil bu yani.
Ya aynen istiyorum tabii ki de.
İstiyorsan uyutayım kardeşim. Uyutayım yeğenim.
Evet yani.
No problemo.
Kes. Dur bir arayayım.
<laughs> Biz de şimdi şeye gidiyoruz.
Anne. Göstereceksen ne?
İkinci köprüden karşıya geçeceğiz. Öyle takılacağız.
Ne bileyim ha. Hadi bak ya.
<laughs> Ay ya. Ya neden bizi arıyorsunuz sürekli? Yeter ya, yeter.
Bana da parayı
<laughs> Salaksın Buğra. Yine ışın kılıcı gibi girdi lan şurada arkadan. Şu.
Valla.
Ya Buğra bak kapatacağım ha.
<laughs>
<laughs> Salak.
Ne?